Herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz yine kargo açılımı olacak. Bakalım neler almış.
Bunlar çok beğenilen Aqua Polo saatleri.
Çok. Aynı saat gümüş ve altın rengini almış.
Evet. Bu ceket olması gerekiyor.
Trendyol Mila mı bu?
Evet. Şöyle gömlek tarzında. Şöyle.
Hmm, kolları çok tatlı.
Evet. Boğazlı bir kazak. Kumaşı da çok yumuşak. Ay pardon. Bu bir kemer. Şöyle kahverengi.
Deri mi? Evet, deri.
Evet. Bu yanılmıyorsun. Aa, bu şey kazaklar. Şu anda galiba bunlar şu anda çok moda.
Süveter mi deniyor ona? Evet. Evet, herkesin üzerinde görebileceğimiz.
<laughs>
Bu kış herkesin üzerinde.
Şu şekilde gömlek. Aa, bayağı büyükmüş. Dökümlü olacak galiba bayağı.
Hmm.
İçine bir gömlek.
Kemerle kullanabilirsin.
Aynen. Ve kumaşı çok güzel bak elle.
Niye böyle büyük?
Çünkü oversize. Bunlar tek beden olarak.
Bu da kahvenin siyahı.
Ama kumaşını çok beğendim. Bayağı yumuşak, güzel yani.
Evet, bayağı yumuşak.
Kaliteli. Aynen.
Trendyol Mila.
Hı?
Trendyol Mila.
Evet. Bu da yine böyle.
Hmm, çok güzel. Ama bu da büyük.
Çünkü hepsi e, büyük, e, nasıl söyleyeyim, oversize dedikleri.
Yani sen normalde, yani bu da bir de small beden.
Evet. En küçüğü small'du zaten.
Hadi bakalım nasıl duracak üstünde.
İnşallah.
Oo.
Üstünde social yazıyor. Böyle boğaz detayları falan.
Bu da yine kolları balon
Evet. Ama kısaymış. Ben bunu uzun bekliyordum.
galiba.
Evet. Bu da yine yelek tarzı. Şöyle bir uzun siyah pantolonla.
Güzel.
Bence gayet güzel durabilir. Şöyle. Bu da yelek mi deniyor bunlara?
Hı hı.
Yelek.
Hırka.
Hırka aynen. Aa, mont bu. Bu mont. Şöyle siyah bir mont.
Şişme mont.
Gayet güzel. İpleri biraz uzun sanki ama güzel.
Şapka kısmı da bayağı büyük.
Evet.
Gömleğim öyle bir şey diyorlar bana.
Aynen. Öyle bir şey olması lazım. Aa, burayı iğnelemişler. Elime batıyordu.
Hmm. Diğer tarafa da bak. Orada da vardır kesin.
Kontrol ederim. Yumuşak yine bir kumaşa sahip. Şöyle bir cüzdan.
Hı hı.
Bu bayağı uzun bir hırka. Bir dakika. Şöyle.
Hmm, çok güzel.
Bunu aslında elbise olarak göstermişler ama ben tabii ki sadece böyle hırka olarak giymeyi düşündüm. Bu da Aa, bunun e, omuz detayları var. Şöyle.
Vatkalı.
Aynen. Basic bir kazak. Bu da bu şekilde. Şurada böyle detayları var.
Bir de altında da var bu şekilde.
Kollarında da aynı şekilde. Evet. Yine aynı şekilde bir kemer. Bunun siyahı. Az önce.
Diğerine benziyor, evet.
Aynen. Biraz daha büyük galiba burası onun. Sonra şöyle açık renkte bir, aynen.
Bej krem renginde.
High waist. Super high waist diyor.
Pantolon.
Sonra açık, yok koyu mavi aslında bu. Normal.
Bir tane gri.
Füme.
Bir tane de tam böyle siyah. Aslında benziyor. Sadece buralarında böyle detaylar var.
Evet. Hepsi de high waist galiba.
Aynen. Şöyle bir ajanda. Ajanda dedin değil mi?
Hı hı.
Ve ayakkabı.
Güzel.
Şurasında da galiba aynen. Şu şekilde. otuz yedi almışım. İnşallah büyük olmaz.
Bugün ailece Pospa'ya geldik. Yani Bostanlı Pazarı'na. Şöyle hemen sahile yakın. Etrafı gerçekten çok güzel. Biraz fiyatlarını pahalı buldum açıkçası diğer pazarlara göre. Ama onun dışında gayet güzel.
Pazarlıkta yapmıyorlar artık.
Aynen. Pazarda pazarlık yok. Kalmamış. <laughs> Ellerinde taze bitmiş. Evet, bu şekilde. Şimdi içini gezelim.
Ha, içeride içeride.
Şimdi Pospa'dan aldıklarımıza bakalım. Ee, bu göstereceklerim hem benim hem kardeşimin aldıkları. Bunu ben kendime aldım.
Ne kadardı?
Ee, elli lira.
elli lira. Bir de şöyle kapşonlu.
Bir de bu kapşonlu.
Bu, bu da elli liraydı.
Bu da elli lira.
Tamam.
Bunu kardeşim kendine aldı.
Bu yetmiş liraydı. Aynısı sarısı, bir dakika.
Sarıyı mı aldın?
Sarı aldım.
İyi yapmışsın. Bu da aynısının sarısı.
Bu da yetmiş liraydı.
Bu da yetmiş lira.
Baş
Bu pijama takımını ben kendim aldım. yetmiş lira takımı.
şöyle altı yüzle.
Hı hı.
Bunlar da benim, bir dakika. Şöyle.
Bunları da kardeşim kendine aldı.
Şöyle.
Yine takımı yetmiş lira. Yalnız biz tamamına iki yüz lira ödedik. Sağ olsunlar bir on lira indirim yapabildiler.
Üç tanesi.
Ee, şey süpürge makinesi torbası.
İki tanesi.
Normalde orijinalleri çok daha pahalı. İki tanesini yirmi liraya aldım ben. İçinde beş tane mi var? Evet, beş tane var.
Evet. Yani on taneyi yirmi lira mı?
on tane yirmi lira aldım.
Çok iyi bence. Çorap. Nike, bir de Adidas. Üç tane.
üç tanesi on lira mıydı?
Üç tanesi on lira, yani altı tanesi de yirmi lira dedi.
Bir yakından göster onu. Yaklaştır. Bunlar ne kadardı?
Ee, beş, bir tanesi de yedi buçuk dedi ya. Aynen öyleydi.
Niye aynısı değil mi?
Hı hı, aynısı değilmiş.
Ne kadar saçma.
Bunlar da tanesi beş lira. Bir tanesi daha koyu, bir tanesi daha açık mı?
Bir kazak daha. Bir kazak daha.
Gri, siyah,
Siyahı. Bunların hepsi yetmiş lira arkadaşlar pazarda.
Adidas, kırmızı.
Evet, güzel. Annem ne almış? Hemen onlara da bakalım.
Annem mandal aldı.
Evet, tam bir ev hanımı.
Kaça aldın anne?
Üç buçuk tanesi. Bir de babama çorap almış.
Babama çorap aldım. Bambu. Çok güzel kumaşı.
Kızı.
Gerçekten çok güzel.
Bakayım.
Elleyebilirsin bak.
Ne kadar aldım onu?
Hmm, yirmi lira. üç tanesi yirmi liraydı.
Üç tanesi yirmi lira.
yirmi lira mıydı? Evet, yirmi lira.
Evet, başka var mı?
Başka bir şey yok galiba.
Bugün A V M'yi gezdik. İndirimlere baktık. Şimdi size indirimden aldığımız eşyaları göstereceğim.
Bu çekebilirim.
Bir adet lif. Pantene'in bu saç yağı. Biri bize, yani benle eşime, biri de kardeşimin. Daha sonra eşim kendine e, deodorant almış. Yani bayağı bize stoklamış. Çünkü bunlar gerçekten e, indirimdeyken alınması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Çünkü bunlar çok pahalı oluyor. Ne kadar almıştı Yağmur? Dur bakalım.
yedi liraydı galiba.
Yani düşmüştü. Yo, evet öyle şey olması lazım.
Hmm, evet yirmi beş liradan, yani yirmi dört yirmi beşten e, dokuz yetmiş beş düşmüş.
On
dört buçuk liraya düşmüş. Daha sonra kardeşim kendine bu şampuanı almış. E, kendisi ombre yaptırdı kendine ve e, gerçekten sarı renkli saçlara bu çok iyi geliyor. Sarı veya açılmış saça. Daha sonra eşim bu seti almış. Daha doğrusu Gratis'teki çalışan e, bayan bunu set haline getirmiş bu şekilde. E, sıkılaştırıcı ve hücre yenileyici bir krem bu. Gündüz kremiymiş. Kesin bunun akşam, gece kremi de vardı değil mi?
Galiba evet var.
E, maskesi.
Ama daha çok
Yine üçü bir arada bir maske. Yani maske, peeling veya yıkama jeli olarak kullanılabiliyor. E, bu göz kremi. Bu da tonik. Bunu deneyimleyeceğiz bakalım birlikte.
krem için bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Ee, kadın orada dedi ki, daha doğrusu eniştem görevde olduğu için ee, ve soğuktan sıcağa geçtiği için sürekli ee, onun için önerdi onu çünkü çok kuru oluyor.
Hı hı.
Kışınları özellikle, evet.
Cilt mi kuru oluyor? Evet. Cildi kuru olanlar içinmiş bu. Bakalım deneyeceğiz. Deneyimleyeceğiz. Daha sonra bir adet vazelin. Bunu eşim arkadaşına almış. Sonra bunları bir kenara alalım. Sonra kardeşim kendine bu gül suyunu almış. Bunu ben de kullanıyorum ve e, çok memnunum bundan. Bu da yedi liraya düşmüştü değil mi?
Evet, yedi liraya
Yarı fiyatına düşmüş. Yani normalde on dört lira değil mi?
galiba ya da on iki lira.
Pardon. Ha, bu da yedi lira. Bunu gerçekten tavsiye edebilirim. Ee, bunu tonik olarak da kullanabilirsiniz. Yani e, bunun yerine mesela gül suyu kullanabilirsiniz. Gül suyunun faydalarını söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Ee, daha sonra bu göz makyaj bazını almış kardeşim. Hmm, bu yeni çıktı galiba. Bu Nivea Me e, renkli bir krem değil mi bu?
Olabilir, evet. Evet, bu arada Nivea'nın en e, yüksek indirimliymiş yani.
Nivea'nın şimdiye kadarki en yüksek indirimiymiş. Ne zaman kadarmış indirim?
Galiba ay sonuna kadar duruyor.
Ay sonuna kadar, tamam. Bu e, makyaj temizleme suyu.
Ve tonik içinde kullanabiliyorsun. Yani ikisi bir arada olması lazım.
Aa, tonik yazmıyor ama üstünde.
Aa, öyle önerdik oradaki kadın.
Hmm. Anladım. Neyse, makyaj temizleme suyu. Kardeşim bu arada on altı yaşında olduğu için ona bu kremi önermiş nemlendirici olarak. Ben L'Oreal'in nemlendirici kremini önermiştim ona. E, gratis çalışanı da onu önermemiş. Yaşı küçük olduğu için. Bu on iki yaş üzeri mi?
Yalnız bunları Watsons'tan aldık ama biz. Nivea ürünlerini Watsons'tan aldık.
Ha, öyle mi?
Evet.
Anladım. Sadece Nivea'ları mı oradan aldınız?
Evet, Nivea ürünlerini, bir de benim birkaç makyaj malzemem vardı. Onun dışında şurası komple, şurası gratis.
Burası gratis.
Evet.
Burası Watsons. Bu da Watsons değil mi?
Hı hı.
Bunu da çok tavsiye ediyorum. Kesinlikle denemelisiniz. Çok güzel bir fırçası da var.
Zaten gratis'te bu markalar yok yani Maybelline, e, L'Oreal gibi.
Daha sonra bunu da bilenler bilir. Ee, bir dakika. Şöyle. Hı. Bunu da bilenler bilir. Ee, Concealer. Ee, çok bilindik bir ürün.
Kapatıcı.
Bu aralar bayağı kullanılıyor bu.
Kullanmadım daha ama önerilerde çok tavsiye ettiler.
Bu da fixing spray değil mi?
Evet.
Mat bitişli sanırım bu. Mat yazıyor çünkü.
Matte finish yazıyor aynen.
Evet. Bu da mat bitişli. Fixing spray, sabitleyici sprey yani. Başka da bir şey kalmadı. Bir adet deodorant tekrardan.
Deodorant. Fuck off.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz.